Değerli arkadaşlar, bugün size çok önemli bir konuyu anlatmaya çalışacağım. Çok önemli bir gelişme. Maalesef bu kadar önemli bir gelişme Türkiye'nin gündeminde önemi kadar değer bulmadı. Türkiye'nin Kerkük konusundaki politikasızlığının hazin sonunu yaşıyoruz. Türkiye maalesef Irak'ta bir türlü Türkmenleri yönlendiremiyor. Türkmenler arasındaki mezhep ayrılıklarını gündeme taşımak doğru bir şey değildir. Mezhep ayrılıkları üzerinden gitmek doğru bir şey değildir. Irak Türklerine bir bütün olarak yaklaşmak ve Irak Türklerini merkeze koymak çok önemlidir. Türkiye KDP'yi, KYP'yi, şunu bunu destekliyor Irak'ta. Halbuki Irak Türkleri merkeze konulmalıdır. Bunu aklına sokmalıdır. Türkiye'yi Türkler yönetmelidir. Türkiye'yi Türkler yönetmediği için maalesef yıllardır, senelerdir, yüzyıllardır Türkler kaybediyor, başkaları kazanıyor. Irak'ta da böyle, Suriye'de de böyle. Türkiye dış politikasında ya Kürtleri ya Arapları ya da bilmem şunu bunu muhatap alıyor. Onları ön plana çıkartıyor. Bunu anlamak mümkün değildir. Bu dış güçlerin taşeronluğu manasına gelir farkına varmadan dahi. Türkiye ve Türk dünyası Irak'ta, Suriye'de, Orta Doğu'da Türkleri ön plana koymalıdır. Bugün Irak'ta üçüncü etnik kökenli insan topluluğu, halk topluluğu Türklerdir. Suriye'de ikincidir Araplardan sonra Türkler. Ama hala gidip Kürtleri muhatap almak, onlarla işbirliği yapmak ya da oradaki yapılanmalarla işbirliği yapmak, Türkleri ikinci, üçüncü, beşinci plana atmak doğru bir şey değildir. İşte geldiğimiz noktada maalesef budur. Kerkük Türk şehri elden gidiyor. Senelerdir yalvarıyorum, yakarıyorum Allah aşkına Türkleri ön plana çıkartın. Irak Türkmenlerini bir araya toplayın, mezhepçilik yapmayın diye. Geldiğimiz noktada ne oldu bakın. Rezalete bakın. Rezalete bakın. Uzun zamandır Kerkük'te vali seçilemiyordu. Şimdi PKK'ya yakın Talabani'nin grubu olan KYB'li bir adam katakulli ile bütün usullere, esaslara, kanunlara rağmen, teamüllere rağmen vali seçildi. Nasıl vali seçildi? Talabani'nin partisinden, bu KYB'den ki Talabani biliyorsunuz Türk düşmanı, PKK yanlısı bir adamdır.
Rebbar Taha denilen bir adam vali seçildi. Katakulli ile. İl Meclis Başkanlığı'na da Araplardan birisi Muhammed Hafizi getirildi. <laughs> Son ana kadar Irak Türkmenlerinden aldığım bilgiyi söyleyeyim. Son ana kadar Araplar bu KYB ile işbirliği yapacak, aman dikkat diye uyardıklarında bizim yetkililerimizi, yok Araplar bizim dediğimizin dışına çıkmaz, merak etmeyin filan diye telkinlerde bulunulmuş. Ya bu nasıl bir istihbarat, bu nasıl bir değerlendirme? Sonra o Araplardan 3 üye, Türklerle ittifak içinde olduğunu söyleyen güya 3 üye taraf değiştiriyorlar. KYB ile birlikte bir katakulli ile meclisi topluyorlar. Mecliste toplam 16 üye yer alacakken KYB'den 5, Araplardan bu 3 kişi ve bir de Hristiyan üye, yani toplam 9 kişi 16 üyeli mecliste bir toplantı yapıyorlar. Kendi aralarında KYB'li birisini vali seçiyorlar. Diğerini de Arap'ı da meclis başkanı seçiyorlar. Katakulli ile meclis başkanı ve vali seçmiş oluyorlar. Türkmenler toplantıya çağrılmıyor bile. Şimdi 3 kişinin KYB ile anlaştığı haberini daha önce bizim Türkmenler bizim ilgililere bildiriyorlar. Onlar da diyorlar ki Araplar Türklere müzahirdir, merak etmeyin, bu haberlere itibar etmeyin filan diyorlar. Bunlardan önce. Ama olan oluyor. Ve Arapların son anda toplantıya katılması ve KYB'ye müzahir bir durum sergilemesi sonucunda kaybeden de maalesef Türkmenler oluyor. Şimdi zaten bu seçim usulsüz. Bu seçim usulsüz. Ama şimdi olan olduktan sonra bu kadar uyarıya rağmen Araplar taraf değiştiriyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar denmelerine rağmen yok biz duruma hakimiz, işte bunlar böyle değildir falan deyip de bu rezalet sonuçta karşılaşılmasının bedelini kim ödeyecek? İlgililer kimdir? Sorumlular kimdir? Şimdi Türk şehrinde KYB'li bir adam, dışarıdan getirilmiş bir adam vali oluyor. Maalesef Kerkük'te yapılan bu hatanın bedelini Türkmenler ödüyor, ödeyecek de. Ve tabii ki Türkiye'de zemin kaybetmiştir. Diğer taraftan bu Kerkük'te yapılan meclis oturumu ve yapılan bu oylamalar, seçimler hepsi hukuksuz. En azından bunun üzerine gidilmesi lazım. Neden? Neden hukuksuz? Bir kere oturumu yönetmesi için en yaşlı üyenin çağrılması gerekirken en yaşlı üyeye bir davet de gönderilmemiş. Birincisi bu.
İkincisi, oturum resmi olarak ilan edilmemiş. Bir anda oldu bittiyle bir oturum yapılmış. Üyelere katılım konusunda hiçbir bilgi verilmemiş. Oturum yeri önceki oturumun aksine Kerkük dışında bir yer belirlenmiş. Orada oturum yapılacak diye. Kerkük'ü bu kadar derinden ilgilendiren bir konunun Kerkük dışında görüşülmesi zaten abesle iştigal bir durumdur. Ne güvenlik açısından ne de yasal bir açıdan bir engel de yoktur Kerkük'ün içinde yapılmasına, Kerkük valisi ve il meclis başkanının seçilmesine dair bir seçimin. Bu oturum Irak Parlamento ve Vilayet Meclisi seçim yasasının 13. maddesi 4. fıkrası hükmüne tamamen aykırılık teşkil etmektedir. Bu hükümde seçim sonuçlarından bağımsız olarak ildeki tüm bileşenlerin katılımı güvence altına alacak şekilde adil bir görev paylaşımı yapılır denmektedir. Ayrıca bir sonraki oturumun tüm bileşenlerin katılımıyla mutabakat esasına göre yapılması gerektiğini belirtilen ilk oturum tutanağına da aykırılık vardır. Tamamen aykırı hareket edilmiştir. Kadim bir Türk şehri olan Kerkük'ün en önemli unsuru olan Türkmenlerin bu oturumdan dışlanması Türkmenler açısından son derece tehlikeli bir sürece işaret etmektedir. Türkmenler şehirden çıkartılmak istenmektedir. Kerkük Türksüzleştirmek istenmektedir. Şekil ve içerik, yani esas ve usul açısından tamamen aykırı bu oturum ve bu oturumda alınan kararların mutlaka geçersiz sayılması ve oturumun acilen tekrarlanması gerekmektedir. Şimdi madem bu ana kadar hata yaptınız Türkiye'deki bu konudaki yetkili şahıslar, size yalvarıyorum. Allah aşkına bu oturumu ve oturumda alınan kararları esas ve usul açısından kanuna aykırılık bakımından iptalini sağlayacak şekilde Irak yönetimiyle irtibata geçin ve bunu iptal ettirin. Ve bundan sonra da Türkmenleri merkeze koyun. Bunların sorumluları kimse de onlardan hesap sorun. Kerkük, Musul, Suriye Türkleri Misak-ı Milli'nin yetim evlatlarıdır. Onlara sahip çıkmak hepimizin görevidir. Saygılarımı sunarım.